Herkese selam gencolar. Bugün yeni aracımızla Kia E V üç ile tamamen elektrikli aracımızla ilk uzun yolun su yapacağız. Ee, Bolu'ya gidiyoruz. Bolu vlog olacak, hem de E V üçün bir vlog olmuş olacak. Yani ikisi bir arada olacak. Hem geçirdiğimiz zamanı çekeceğiz, anlatacağız, konuşacağız, göstereceğiz. Hem de aracımızla beraber yol alırken şu an aracım zaten yüzde seksen iki şarjı var. Hatta size de göstereyim. Aracımın yüzde seksen iki şarjı var. Biraz da yakınlaştırayım. beş yüz elli bir kilometre giderim diyor zaten. E, hayli hayli git gele bile yeter bu bu arada. Gideceğimiz yerde iki gün bir konakta kalacağız. Gittiğimiz konakta bir şarj istasyonu da var. A C şarj. O zaman yolculuğa başlayalım. Kübra da işte, gidip onu alacağım şimdi, sonra yola çıkacağız. O zaman vlogumuz başlasın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bunu söylemeden geçmiyoruz. Haydi. Evet arkadaşlar, sizin için şurayı sıfırladım. Şu an hala şehir içindeyiz gerçi ama önümüzde de bir tane G T Line var. Biz biliyorsunuz Elegance Long Range aldık. Devam edelim. İnanılmaz bir e, virajlı, böyle şöyle dönüyoruz gördüğünüz gibi. Hayvan gibi sürekli böyle dönüyoruz ve aşağı iniyoruz. İlk başta inanılmaz yukarı çıktık, yani büyük bir tepe çıktık sürekli ve tüketimimiz yirmi üç yirmi dörtleri bulmuştu. Ee, şimdi de gördüğünüz gibi sekiz kilowatt yüz kilometrede yakıyoruz. O şurası kilometremiz dört yüz seksen gösteriyordu. Şu an beş yüz on bir gösteriyor ve araç sürekli kendini şarj ediyor. yüzde yetmiş dörttü. yüzde yetmiş yediye kadar kendini şarj etti bu bayırda. Yaklaşık bir on dakikadır böyle gidiyoruz.
Bak şu dağı açtık işte. Önümüzdeki dağı açtık.
Aynen, şu önümüzdeki dağı açtık. Böyle sürekli dönüyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz mecburen. Ee, yani tam anlamıyla bir tüketim e, şeyi olamaz bu. E, testi olamaz. Çünkü sürekli yavaş gidiyoruz ve şu an hep aşağıya gidiyoruz. Şimdi köy gibi bir yere geldik. Burada böyle bakkaldan bir şeyler alacağız. Arkadaşlar <laughs> ben hayatta böyle bir tüketim değeri görmedim. altı nokta üç. <laughs>
Meşhur Bolu şato evler.
Evet.
<laughs>
Meşhur Bolu şato evler.
Şato. Ya bilmiyorum ismini de bunlar çok çok ya bunlar site.
Oha. Çok fazla var bu arada. Ne burada konaklıyorlar mı burada?
Bunların çoğu boş bile olabilir. Hatırlamıyorum da şey yani.
Yani kalınabilir bir yer mi burası?
Yapılmış, yapılmış ama ondan sonra şeye oturuma açılmamış hatırladığım kadarıyla.
Biraz hareket edeceğim bu arada. Ne olur olmaz araba gelir diye. Zaten aşağılarda falan da bayağı var.
Evet. O kısmını telefonla çekerim. Biraz durursun. Araba mı geldi arkadan?
Yok, araba ben yola bakmıyorum diye uyarı veriyor.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Salak mısınız?
Poşeti almış, poşetle oynuyorlar.
<laughs> Ama biz oraya gireceğiz.
Oraya mı gireceğiz?
Burası.
Emin misin?
Evet.
Evet gencolar. Konağa geldik. on numara beş yıldız bir yer. Şimdi size detayları da çekerim. Şimdi valizi alıp odamıza yerleşeceğiz burada. Sonra bakalım devamda ne yapacağız bilmiyorum.
Konağı da çekeriz.
Gün konağı da çekeriz tabii ama günün yarısından yarısı bitti. Çok rahat. Size çok hızlı hem girişini çekeyim hem bahçesini çekeyim.
Konak çok.
Ya şu bahçe çok güzel gözüküyor yani. Şu aradan giriyoruz. Şurada.
Ayakkabılarım.
Videonun başında veya başka bir yerinde söyledim bilmiyorum ama burası Bolu'da, Mudurnu'da Madanlar Konağı. beş yıldız almış bir yer yani. Çok ilginçtir ki. Çok merak ettim. Neden beş yıldız aldığında girişte işte bizi karşılamalarından, güler yüzlerinden biraz anladım. Artı olarak temizliği. Ben bu tarz yerlerde çok fazla böyle detaylı bakarım ve örümceklerden falan hiç hoşlanmam. Kalmam yani. Benim hatta e, bu Orta Avrupa turu yaptığımız yerde onun da videoları var. Orada mesela oda değiştirmişliğim var yani. Değiştirmedim yani. Burada örümcek var. Ee, burada da bakıyorum ama tertemiz. Şimdi size böyle odayı göstereyim ufaktan. Şöyle. Kamerayı düzleyelim önce, pardon. <laughs> Düştüm biraz. Şuradan şöyle güzel bir açı alayım diyecektim. Şöyle düşünün, muhtemelen burada bir gün önce falan başkaları kalmıştır ve gerçekten iyi temizlemişler yani.
Saç kurutması var. Ne bilmiyorum.
Katona lan duvara bir şey takıyorsun. Bir şey ya da koku gibi bir şey de olabilir.
Havalandırma gibi. Evet, ısı veriyor. Soğutuyor, sıcak ısıtıyor. Küçük havalandırma. Isıtıcı gibi bir şey.
Kameranın ayarı da çok kötü bir yerde kalmış. Umarım saçma sapan açılarda çekmemiştir diye düşünüyorum. Şöyle açalım. Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar burada gerçekten evimde gibi hissettim. Yani ilk giriş anından itibaren evimde gibi hissettim. Mükemmel. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani buranın neden beş yıldız aldığı çok belli yani. Burada bir hem şarja takacağım. A C şarj var burada. Solar. Solardı galiba adı. Solar aynı zamanda Zest'te de anlaşmalı galiba. Onun da mesajı gelmişti. Şimdi size şey göstereceğim. Son tüketim değerlerimiz, kaç kilometre yaptık vesaire vesaire. Klima açık geldik bu arada. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi buradan ben kendim MyDrive'dan kullanıyorum. Eco'yu ayarlayarak. Şimdi bakalım kaç kilometre gitmişiz. Galiba kapı açık olduğu için değerleri göstermiyor şeyi. Kalan kilometreyi. Heh.
Şimdi biz yüzde seksen şarjla çıktık yola. yüzde elli üç şu an şarj var. Ee, yüz altmış altı kilometre toplam yol yaptık Eskişehir'den buraya. on üç nokta üç ortalama var. Ama bu ortalamaya çok aldanmayın. Ee, yani aldanmayın derken tabii ki de on üç nokta üç tabii ki de doğru bir değerdir de çok dalgalı. Yani yol bir tepe çıkıyoruz, uzun uzun bir iniyoruz. Bir anda tüketim yirmi dörtten altıya falan düşüyor. Yani o yüzden e, size aldanmasın. Mesela şöyle söyleyeceğim. Bir ara şarj yüzde yetmiş dörtten yüzde yetmiş yediye kadar yükseldi. Yani öyle bir iniyoruz ki dört yüz seksen kilometre beş yüz on bir kilometre falan göstermeye başladı. Yani e, çıkarken de inanılmaz hızlı düştü tabii mesela. Ama tam olarak doğru değerleri veriyor yani. Ne gidiyorsak onu gösteriyor. E, video çekiyordum.
Şarjı koyacak mısın canım?
Efendim şarjı koyacağım aynen. Gel gel.
Tamam, vereyim mi?
Arabadayız tabii canım, gelebiliriz. Şu ortaya bastığınız anda Q R kod geliyor. Burada okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra cihazı alıyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Tamam. Buraya taktıktan sonra zaten bu başlıyor. Diyor ki ha bu arada onu taktıktan sonra uygulama üzerinden şarjı başlat çıkıyor. Ona tıklıyorsun. Kendi otomatikman alıyor zaten. Şarj başlatma işlemi başlatıldı diyor. Zaten aracınızın şeyinde e, şarj girişinde böyle çıt diye bir ses gelir, kilitler bunu. Bunu hiçbir şekilde çekemezsin artık yani. Çıkmaz bu. Burada da şu an ortalama güç on kilowatt veriyor. on buçuk kilowatt veriyor. Aynen on buçuk kilowatt veriyor. Ben şimdi yemek yiyeceğim falan filan. Zaten yüzde elli üç şarjım var. yüzde seksen ben gelene kadar çok rahat olur. seksen doksan. Biz arabayı burada bırakıp gidiyoruz. Evet. Gayet güzel. Doğa. Temiz hava.
Navigasyonundan açsana.
Neyi açayım? Ha doğru. Onu da açalım.
Belki de doğru yerden gitmiyoruz şu an.
Bu arada ek olarak da söyleyeyim. Ben buradan mesela her türlü kontrolleri sağlayacağım. Ee, görüntüleyeceğim. Aracım yüzde kaçta? Ee, istersem şarjı uzaktan durdurabilirim. Anladın mı? Param bitti mesela.
Böyle bir şey bırakacaksın gerçekten.
Ne yapacağım? Param bitti abi. Şarjı durdurmam lazım ya. <laughs> Durduruyorsun. Ama muhtemelen mesela şeyde Trugo'da şey var. E, aracını şarjı durduktan sonra belli bir dakika içinde alman gerekiyor. Yoksa park ücreti alıyor. Ama burada öyle bir şey yok galiba. Çünkü bir park alanı gibi bir yer yok. Şimdi meşhur yerlerden yemek yiyeceğiz. Tavsiye edilen yemekler.
Aycım.
Kanaat Lokantası. sekiz yüz metre. sekiz yüz metre yürürüz. üç.
Yürünür hiçbir şey.
Arabayla üç dakika.
Yürüyerek de ondan köpekler
Bu şeyi nasıl değiştiriyoruz ki? Vallahi Kübra ben korkarım ha.
birbirlerine havlıyorlar.
Ne yapacağız?
Birbirlerine havlıyorlar bence.
Ha?
Ama kadın dedi ki saldırıyorlar.
Evet, kadın saldırıyor dediği için biraz gerginim. Ama orada yavrular da orada.
İşte yavrularını koruyor muhtemelen ya da başka köpeğe havlıyor. Yavrular zaten korkuyor, yaklaşmıyor. Biz sağdan gidelim gel.
Tamam.
Sen kıplaşma, tamam mı? Kaçma sakın. E, sana doğru koşarlarsa.
Tamam ben niye kaçayım? Sen sa- sana sana bir şey olur.
Ben kaçmam. Yok, hiç gözlerine içine bakma. Sen yoluna doğru bak.
Hı, ben şöyle sanki telefona bakıyormuşum gibi yapacağım. Telefonda bir şeyle ilgileniyormuş gibi yapacağım. Sen de böyle şey bir şey konuşuyormuş gibi yap. Ne yaptın buralara? <laughs> E, ne yaptın buralara?
Ne olacak ya? Ne yaptın buralara?
Hiç yavruyu sanki hiç sevmiyormuş gibi.
Bu yoldan mı gidiyoruz?
Evet, dümdüz gidiyoruz.
Yavruna bakmıyoruz biz senin.
Okul bölgesiymiş burası mesela.
Burada hastaneye yakınmış.
O tarafa bakma, boş ver. Köpek o tarafa indi çünkü. El kol yapma o tarafa doğru.
Hastaneye yakın buralar. Tamam köpek hanım beyler.
Heh.
<laughs> Gerçekten bir şey yapmayacağız.
<laughs>
Yavrularımız çok tatlı ama onları almayacağız. Size kalacak. Söz veriyoruz. Evimizin bahçesi yok çünkü. Ha, gördüm gördüm hemen şu köşedeki yer bak. Şu köşesi bak şey, tenteli.
Daha ileride gösteriyor benden.
Aşiyan'da burası şu Bak Aşiyan'da burası.
Şu ileride sağda aynen. Şimdi ben de gördüm. Evet, geldiğimiz lokantada burası. Söylediğimiz siparişi söyleyeyim. Sonra göstereyim. Bu arada buraya, yani Mudurnu'ya geldiğimizden itibaren ikinci girdiğimiz yer. Konak bir, burası iki. İkisinde de bence karşılama ve sohbet, ilgi, alaka, sıcaklık on numara hissettim yani. Çok iyi bir yer. Ee, kaşık sapı diye bir şey var.
Kaşık sapı.
Ee,
Cevizli mantı gibi ama yani mantı hamurundan bir hamur. Üzerinde ceviz var, tereyağlı. Bak zaten gösteririz geldiğinde de anlatırız detaylıca.
yani bizim anlayacağımız dille mantı bu arkadaşlar. <laughs>
Bombay fasulyeden kuru fasulye söyledik.
Aynen. Pilav kuru söyledik. Ee, bir de sarma söyledik.
Bir de sarma söyledik.
Yanına cacık söyledik. Bakalım gelince de göstereceğim zaten. Cacığımız, bahsettiğimiz sarma, pilavımız, fasulye. Tadım başlasın diyorum. Startı veriyorum pilav kuruyla. Şöyle ikisini beraber aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok sıcak. Sıcak orası.
Çok yok. Cacıki. Cacıki. Hı. Güzel.
Ekşi yoğurtlu arkadaşlar. Köy yoğurdu.
Ekşi yoğurtla. Aynen. Sarmanın da tadına bakalım.
Hepsi dumanı üstünde bu arada.
Duman üstünde hakikaten.
Hepsi çok güzel.
Hmm. Yaprağı çok farklı.
No, no. Normal yaprak.
Hmm. Yemin ediyorum normal yediğim sarmaya benzemiyor. Yani yaprağında bir tat var. Bir aroması gibi bir şey var bunun.
Hmm. Evet.
Aroma var.
Kurarken mesela bir şey atmış içine.
Hı. Hı.
Defne.
Aynen. Bir sosu gibi, bir aroması gibi bir şey var.
Salamura kurarken.
Ama bu şey, bitkisel bir şey bu.
Hı.
Hı. Güzel ama çok seversiniz bence.
Ha, bildiğim bir şey. Bildiğim bir tat.
Yani sarma seven adam sever bunu. Çok sever yani.
Bildiğim bir tat bu ya.
Bildiğim bir tat ama adı, adı gelmiyor şu an. Her seferinde unuttum.
Kaşık.
Kaşık sapı.
Üzerinde keş peyniri, tereyağı ve ceviz var. Böyle hamur. Haşlama hamur işte. İçi boş muhtemelen.
Anlık set, anlık test bak. Yüzümden anla.
Keçi peynirinden dolayı.
Yüzümden anlarsın bak.
Bir tık tuzlu keçi peynirinden dolayı. Hı? Çok lezzetli.
Çok güzel. Gelin gelin. Sizin için böyle ufak dükkanı da çekeyim.
Şu arkadaki dekorlar çok güzel.
İnsanları göstermeden aslında insanlardan çekiyorum. Böyle bir dükkan. Böyle bir masa. Arkadaşlar beğenip beğenmediğimizi buradan anlayabilirsiniz.
Annem nasıl gülüyor yemeğin karnım doyunca.
Boş tabakları götürdüler bile.
Şimdi bir tane daha söyleyeceğim.
Kübra daha yiyecekmiş arkadaşlar.
Yiyeceğim açım. Allah Allah Allah.
Kocam var ye. İyisi kötüsü her yerde denemek istediğim en sevdiğim tatlı sütlaç arkadaşlar. Her yerde denerim bak. Kötüsünü de denerim, iyisini de denerim. Her yerde denerim. Ama gerçekten bak şu sütlaç konusunda çok hassasım. Bir sütlacı ne kadar kötü yapabilirsin kanka? Ne kadar kötü yapabilirsin? Gerçekten çok kötü yapanlar var. Şimdi bunun tadına bakacağız.
Ablamın kendi çiftliğindeki süt, ablasının çiftliğindeki sütlerden geliyormuş.
Ha bak annesinin çiftliğinin sütünden damla sakızlı.
Annesinin hayvanı var. Çiftlik mi bilmiyorum. Çiftlik bilmiyorum da bizim annemin sütü.
Annemin sütü çiftlikten gelir. Anne sütü çiftlikten gelir. Hı.
<laughs> Bayılsaydın bir de. Bir de bayıl Umut istiyorsan. Bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Sakın yeme. Sakın kendine ayrı söyle. Bir kaşık daha alma yani. Sakın bir kaşık daha alayım deme yani. Çalışan kadınsın. Kendine bir tane sütlaç söyleyebilirsin.
Hesabı ben öderim de konu kapansın.
O zaman bir sütlaç daha söylüyorum ben.
<laughs> Söyle aşkım.
Şöyle anlatayım. Ee, Osmanlı Sultanı'nın başı zaten beton atmışlar. Beton sıçramış duvarlar. Onlar mesela taşlarını falan tek tek kazıldı. Taşları bu şekle getirildi. Mesela böyle değil. Şu beton görebilirsiniz zaten bakın. Ee, siyah taşların yanında beton kalıntıları var. Onlar tek tek oyularak e, çıkarıldı, temizlendi öyle.
Günü bu mekanda kapatacağız. Burası da eskiden kadınlar hapishanesiymiş. Restore edilmiş. Güzel bir yer.
Kafe haline getirelim.
Kafe haline getirmişler.
Yine çok tatlı çalışanları var.
Yine birkaç detay çekmeye çalışırım. Burada bir çay kahve içeceğiz. Sonra tekrar konağa döneceğiz ve artık dinleniriz diye düşünüyorum. Ee, ikinci kısım farklı yerlere gideceğiz gezmeye. Arabayla gideceğiz. Araç da şarjda hala. Bu kadar. Yarın görüşürüz.